Öldü. Ve nesl aynı zamanda neslimizi bozar. Sadece onlar değil. Günümüzde mesela böyle işte neslimizi bozmuyorlar mı? Değil mi? Şu an neslimiz bozuk vaziyette. Mesela şu an git sor. Hacı adam de ki şeriat gelsin mi? Yok der. İstisnalı olur ama inanın yani birçok kişi çıkar. Hayır diyor, şeriat gelmesin. Niçin? Şeriat işte kol kesme, kelle kesme, şudur budur. Dinini bilmiyor ki. Bu adamları, bu nesli bozan kimdir? Bunlardır. Yöneticilerdir. Ve izâ tevellâ sa'a, sırtını çevirip gittiği zaman veyahut da işin başına geçtiği zaman, her iki manada sahihtir. Sırtını çevirip gittiği zaman veyahut da bir işin başına geçtiği zaman tevellâ yufside fîhâ ve yuhlikel harse ve nesl. Ekinleri tahrip eder. Müslümanlara ne yararlı varsa onları bozar, bozgunculuk yapar ve başa geldiği zaman nesli bozar Allah diyor. La ilahe illallah. Nesli bozar. Nerede? Yani işi gücü hep fesatçılık yapmak. Ve yeşhedullah ala ma fi kalbihi ve huve aleddul hisam. Ama o ne yaman düşmandır Allah diyor. Ne yaman düşmandır. Ve izâ tevellâ işte sa'a fil ard. Burada iki manası var. Dediğimiz gibi işte o ne zaman yanından ayrılıp gittiği zaman veya bir işin başına geçtiği zaman diyor sa'a fil ard liyufside fiha, yeryüzünde fesat ve ekinleri ve nesli bozmakla uğraşır diyor Allah. Tevella. İşte vallahu la yuhibbul fesad. Allah fesat çıkaranları katiyen sevmezdir. Buğz eder. Fesat çıkaranların yeri cehennemdir. Vallahu la yuhibbul fesad. Ve izâ qîle lehu ittakillâh. Ona Allah'tan kork denildiği zaman nedir? Yani mesela bir kişiye ya Allah'tan kork, yapma bak zulüm yapma. Bir kişi hakikaten Allah'tan korksa der ki ya gel bakalım ben ne yaptım? Euzu billah. Kalbi ürper değil mi? Allah'tan kork. Değil mi? Denildiği zaman. Bir kişiye diyor bir kavga vardı. Ya diyor ki Allah'tan kork yapma. Sen diyor Allah'tan kork. Niye korkuyum diyor. Kibirleniyor. Kibirleniyor. Oysa adam bir şey demedi ki.
Allah'tan korkmasına çağırıyor. Dedi ki sen Allah'tan kork. Kibirlenerek. La ilahe illallah. Ve izâ qîle lehu ittekillâh. Allah'tan kork. Bak hesap var. Cehennem var. Ehazethul izzetu bil ism. Kibirden dolayı nefsi kabarır ve kibirlenir. Dediğimiz gibi kavga vardı bir yerde. Ya Allah'tan kork. Yapma etme. Adam bir köpürdü. Sen Allah'tan kork dedi. Defol dedi buradan. Kabul etmedi. Ondan dolayı alimler diyorlar ki bir kişi veya kişileri kavga ettiğini gördüğün zaman Allah'ı hatırlatmayın. Niçin? O öfke anında diyor Allah'ı sevebilirler. Haşa ve kella. Bırakın diyor. Bağırsınlar, çağırsınlar. Ondan sonra devreye girin diyor. Ne zaman böyle sükûnet ererlerse o zaman. Evet. İşte bu adam fehasbuhu cehennem. Cehennem ona yeter. Cehennem. Fehasbuhu cehennem. Ve lebi'sel mihad. Orası ne kötü bir yerdir. Cehennem kardeşler. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةِ. Onun yakıtı insanlardan ve taşlardandır Allah diyor. Cehennem. İnsanlar cehennemde yatmazlar, uyumazlar. Yatakları, yorganları, elbiseleri, yemekleri, içecekleri ateştendir. وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارِ. Yüzleri ateş kaplayacaktır. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا، يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar, keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik, ama keşkenin orada hiçbir faydası yoktur. Ya Allah. La ilahe illallah. Ve lebi'sel mihad. Orası ne kötü bir duraktır. Bu üçüncü sınıf insan. Dördüncü sınıf insan. Ve minen nâsi men yeşri nefsehu bittigâ'a merdâtillâh. Öyle insanlar var ki diyor, Allah rızası için diyor, yani Allah rızasını kazanmak için canını feda eder diyor. Öyle insanlar var diyor. Ya. Ama o insanlar İşte bu amelin karşılığını mutlaka Allah Celle Celaluhu verecektir. Sen dünyada zulmet, Allah'a ortak koş, Allah'ın emir ve yasaklarını hiçe say, ondan sonra orada gel, aynı muamele gör. Yok. Yok. Aynı muamele değil. Yaptıklarından ötürü mutlaka orada cezanı çekeceksin tövbe etmezsen dünyada. Çünkü dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçeceksin orada. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ يَشْتَرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ. Allah rızasını kazanmak için canını Allah yolunda feda eden, harcayan. Vallahu raufun bil ibad. Allah kullarına çok merhametlidir. Çok merhametlidir. O acıyandır. Ona yürüyerek gittiğin zaman Allah sana koşarak gelir. O rahimdir. O Rahmandır. O Rahmandır. Ona yürüyerek gittiğin zaman Allah koşarak gelir. Nasıl? Kudretiyle, iradesiyle, ilmiyle, meşiyetiyle, rahmetiyle Allah gelir. Bu şekilde gelir. Bunu böyle anlayacağız. Vallahu raufun bil ibad. Allah kullarına çok şefkatlidir. Allah çok merhametlidir buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Bakınız. Burada özel olarak müminlere hitap ediyor Allah. Ey inananlar, ey mümin, ey müminler. İbn Mes'ud diyor ki: İzâ semi'te kavlallahi azze ve cel ya eyyühellezine amenu a'ti sem'ak.